Y G Z plastik parlatıcı spreyimizin uygulamasına geçiyoruz. Bir tane aerosol lastik parlatıcı var elimizde. Uygulayacağımız yer en önce temiz ve kuru olması gerekiyor. Ee, on santim uzaklıktan basarak sıktığımız lastik özellikle kuru olması gerekiyor. Kuru bölgelerde uygulanıyor lastik parlatıcımız. Lastiklerin ilk günkü gibi parlak ve yeni görünmesini sağlıyor.
Güneş olmadığından net çıkmıyor. Uygulaması çok kolay.
Uygulaması pratik ve kolay. Normal sıkmalı olan spreylerden daha kullanışlı. Sadece basıp kolunuzla çevirmeniz yeterli.
Uygulamayı yapıyoruz.